Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber parkur videoları izleyeceğiz arkadaşlar. Böyle adamlar delirmiş böyle. İşte bir de sesini kıstım. Böyle müzik var. O yüzden başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar ben böyle atlasam kalp krizi geçiririm. <laughs> Arkadaşlar adamların atladığı şey var. 1 metre 2 metre falan açıklık var. <clears throat> Arkadaşlar kusura bakmayın, hastayım. Böyle grip kaptım. Bak şu adamların indikleri yere bak ya. Arkadaşlar siz böyle yapabilseydiniz ne yapardınız? Onları yoruma teker teker yazın. Arkadaşlar adamlar böyle arkadaşlar baksanıza, ev çatıdan çatıya atlıyorlar adamlar. Hocam mükemmel. Ben böyle yapsam <laughs> kimse beni yakalayamaz. Hem mükemmel hem de böyle kötü, düşebilirsin, ölebilirsin. Bunlar ölümü göze almışlar. Baksanıza arkadaşlar, buradan düşseniz yüzünüz böyle yamuk olur. Arkadaşlar adamların indiği yer yerde de yer değil, bildiğin aşağı böyle bir 4 metreden aşağı iniyorlar. Duvardan 4 metre duvardan aşağı iniyorlar. Bir de arkadaşlar binalar böyle büyük. Arkadaşlar bence bunları baksanız arkadaşlar, bunlar buraya Allah bilir kaç kez gelmişlerdi. Çünkü arkadaşlar biliyorlar nerede ne olacağını. Ona göre zıplayıp duruyorlar. Yoksa bilmediğin yerde atlasan. O şu öndeki gri elbiseli böyle atladı arkadaşlar, ayağıyla sonra eliyle tuttu, tekrar atladı.
Arkadaşlar çatıda merdiveni nasıl atlıyorlar ben hala şaşırıyorum ya. Arkadaşlar burası %100 Amerikan'dır. Orası belli. Arkadaşlar orada oraya atlarsa. Arkadaşlar bunlar birkaç kişi böyle 6-7 kişi, çünkü hepsinde kamera var. Çünkü arkadaşlar böyle yer değişikliği oluyor. Arkadaşlar video bu kadardı. Bu video bitti. Siz arkadaşlar dediğim gibi arkadaşlar böyle buraya kadar izleyenler arkadaşlar yorumları izledim yazsın. Bir de arkadaşlar böyle videolara gelmesini istiyorsanız like atıp ve yorum yazarsanız çok sevinirim. Bay bay.